Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kumandamızı drone'umuza nasıl bağlayabiliriz? Kumandamızın joysticklerini nasıl değiştirebiliriz? Veyahut da hangi modlarını kullanabiliriz? Drone'umuzu ilk havaya kaldıracağız ve daha sonra yere indireceğiz. Buyurun intromuzdan sonra videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar drone'umuzun kelepçelerini söküyoruz. Bu kelepçeler pervaneleri korumak için. Söktükten sonra birinci olarak zaten burada bir ve iki olarak göstermiş. Birinci şekilde açıyoruz. İkincisini alta döndürerek açıyoruz. Burası da aynı şekilde. İlk üstü açıyoruz. İkincisi de altı döndürerek açıyoruz. Daha sonrasında gimbalımızın koruyucusunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Tık dedi ve çıktı. Drone'umuz şu an kendinden yani açtık, sadece çalıştırmadık. İlk öncelikle kumandamızı açmamız gerekiyor burasını. Daha sonrasında güç düğmesine bir kez basıp basılı tutacağız. Ses çıktıktan sonra şarjımızın kaç kaldığını gösteriyor arkadaşlar. yüzde elliden biraz fazlaymış benimki. Ya zaten şarj az gittiği için genellikle birinci ışık yandığında şarja takıyorum bunu. Daha sonrasında arkadaşlar bu altta görmüş olduğunuz joysticklerin kontrollerini çıkarıyoruz. Burası yani taşımadan bayağı aparatif olmuş. Çıkarıp yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Elimde yapamıyorum ben, mecbur yere doğru koyduğumda daha hızlı giriyor. Şu an joysticklerimizi de taktık arkadaşlar. Joysticklerimizi sorunsuz çalıştırabiliriz. Benim telefonumun girişi Type-C olduğu için arkadaşlar burası da Type-C. Hemen bu arkada hatta şurada Q R kod koymuşlar. Burada kumanda resmi var. Burası kumandaya girecek arkadaşlar. Kumandanın şu kısmına takıyoruz. Hemen takayım. Taktım. Şu an telefon gerekiyor. Telefonu buraya taktığımızda telefonla bir bağlantı kurmuş oluyor. Şimdi bundan sonrasını arkadaşlar ekran görüntüsüyle gideceğim. Çünkü telefonumu buraya takacağım. Uygulamada göstereceklerimi kaldırıp inişimi göstereceğim. Ekran kaydına geçelim. Orada her şey daha net olur. Öncelikle arkadaşlar D J I'nin Fly uygulamasını açıyoruz. Uygulamamızı tıkladık. Daha sonrasında sol üst köşede önerilen bölge yazıyor. Buna tıklayalım. Bu biraz işimizi görebilir. Çünkü önemli bir bilgi. Şu an benim bulunduğum bölgeye yaklaşayım. Tam konumumu göstermiyor ama olsun. Yakın bir yer seçmiştir umarım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle Konya'ya gidelim. Evet, Konya'ya vardık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir kırmızı alan var. Özel Medova Hastanesi'nin üstünde bir kırmızı alan var. Hastanenin üstünde bir helikopter yeri olduğu için arkadaşlar orayı kırmızı alan yapmış. Yani orada uçurmanız kesinlikle ama kesinlikle yasak. Bir de arkadaşlar Konya Havalimanı var. Uçağın inişe geçtiği, indiği ve kalkışa geçtiği yerlerin tamamı kırmızı ve çevresi de arkadaşlar maviyle, şöyle üstüne tıklayacak olursak yani Dikkat gerektiren bir yerler arkadaşlar. Şöyle kırmızıya basarsak zaten yani kesinlikle uçurulmaz. Diğer yerlerde zaten bu köy yerlerinde vesaire izine gerek yok arkadaşlar. Ben buradayım mesela, bastığınızda herhangi bir şey çıkmıyor. Bu, buraya bakabilirsiniz. Siz de böyle önemli yerleri de uçurmasanız cezalardan kurtulabilirsiniz. Geriye tıklayalım. Daha sonrasında arkadaşlar buradan Go Fly var. Ben şu an telefonumu yerleştirdiğim için kumandam hem telefonumla eşleşti hem de kumanda konumumla eşleşmiş arkadaşlar. Go Fly'ın üstünde onu gösteriyor. Burada arkadaşlar bir de profil kısmı var. Profile tıklarsanız eğer siz ne kadar drone'u uçurduğunuzu görebilirsiniz. Ben mesela yedi kez uçurmuşum. Toplamda yaklaşık on kilometreye kadar kırk dört dakika havada kalmışım. Buralara bakmanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında arkadaşlar Go Fly dediniz. Siz de direkt böyle gelmeyecek. Siz bağlanamayacaksınız. Hemen arkadaşlar sağ üst üç noktaya basmanız gerekiyor ve kontrole tıklayacaksınız. Bunu şöyle göstereyim ben hatta. Şey çıkarayım ben bağlantıyı. Kabloyu çıkardım şu an. Uzaktan kumandayla bağlantım kesildi arkadaşlar. Direkt araca bağlan diyeceksiniz. Dediniz. Burada modeli seçin isterseniz. Burada ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. Modeli seçtikten sonra kumandanın joysticklerini kumandaya takmanızı söylüyor. Taktıktan sonra yani anteni kaldırın ve güç düğmesinden gücünü açın ve telefonunuzu bağlayın arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra hala drone'unuz görmüyor mu? Görmüyorsa sağ üst köşede kamerayı gör var. Kameraya göre tıkladıktan sonra böyle bir alana gireceksiniz. Yani yine sizinki de siyah olacak. Daha sonra sağ üst üç noktaya tıkladıktan sonra kontrol var. Kontrole geleceksiniz arkadaşlar. En alta indiğinizde araçla eşleş bağlantı. Buna tıkladığınızda arkadaşlar drone'unuz açıkken direkt otomatikman eşleşir. Kumandanızda F N tuşuna basmak zorunda kalabilirsiniz. Oraya da basarsanız bağlanması arkadaşlar. Ben şu an tekrar kabloyu takıyorum Type-C girişine. Şu an tekrar okudu ve benimki direkt geldi arkadaşlar. Sizinki de zaten bir kere okuduktan sonra böyle direkt gelip gidecek. Şu an hata veriyor. İşte kalkış izni yok diyor. Çünkü G P S ile bağlantılı değilsiniz hatasını veriyor arkadaşlar. Hemen ben bir ışık yakayım. Biraz renklensin ortalık. Şu an drone'u biraz havaya kaldırdım. Daha net olsun diye. Şu an yapacaklarımız arkadaşlar. Şu an yapacaklarımız tamamen kumandayla alakalı. Sağ üst üç noktaya tıklıyoruz tekrar. Burada kontroldeyiz hala. Burada arkadaşlar çubuk modu var. Yani çubuk dediğimiz bu joysticklerimize çubuk diye geçiyor. Çubuk moduna tıkladık. Ben mod ikide kullanıyorum.
Yani neden mod iki? Mod ikinin ne özelliği var? Sol olarak sol tarafta görmüş olduğunuz joystick'te ileriye doğru itelediğimde yükseliyor. Yani yerden havaya kalkıyor. Aşağıya doğru çektiğimde ise havadan yere doğru iniyor. Sağa ya da sola çektiğimde kendi ekseni etrafında üç yüz altmış dereceye kadar dönüyor arkadaşlar. Yani sol joystick sizi ileriye geriye götürmez. Ya da sağa ya da sola da götürmez arkadaşlar. Havaya kaldır, aşağı indirir, kameranın bakış açısını değiştirir. Böyle düşünebilirsiniz. Sağ joystick'te ise ileriye götürdüğümde drone ileriye gider, geriye getirdiğimde drone geriye gider. Aşağı alma, yani aşağıya ve yukarı hareket olmaz. Sadece bulunduğu yerden ileri ya da geri gider. Sol ya da sağ, kamera baktığı yönden sağa ya da sola gider arkadaşlar. Kameranın yönü değişmez. Drone'umuz sağ tarafa doğru meyil almaya başlar. Bunu değiştirebilir miyiz? Tabii ki. Mod bire bakalım. Sol joystick'te ileriye gidebiliyorsunuz ve kendi ekseni etrafında dönebiliyorsunuz. Mod bir yani ikisini karıştırdı şu an. Yani sol joystick ileriye bastığınızda ileri gideceksiniz. Sola bastığınızda kameranızın bakış açısı değişecek. İşte öyle söyleyeyim. Ekseni doksan derece kaymış olacak ya da üç yüz altmışa tamamlayacak. Mod üçte ise mod ikinin tersi arkadaşlar. Solla sağ joystickleri yer değişmiş oldu. Siz eğer önceden bir drone kullandıysanız ona göre ayarlamanız çok çok daha iyi olur. Ben arkadaşlar mod ikiden, yani kullandığım dronları hep mod iki olarak öğrendim ve kullandım. Yani şu an istediğim yere istediğim şekilde götürebiliyorum drone'u. Bu yüzden mod iki. Eğer siz mod bir ya da mod üç öğrendiyseniz bunları kullanabilirsiniz. Diyelim ki ben bunlardan birini öğrenmedim, farklı biliyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Özele tıklarsınız arkadaşlar. Özele tıkladıktan sonra kılavuza tıklarsınız. Diyelim ki yükselle ben ilerinin yerini değiştirdim. İşte sağla solun yerini değiştirdim. Yani böyle yapabilirsiniz. Ya da gördüğünüz gibi sağ solu aşağı aldım. Hepsini bir tarafa toplayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Bunu kaydet dersiniz. Daha sonrasında işte bunu göstermek amaçlı yaptım. Burada kalabilirsiniz. Ben tekrar mod ikime geçiyorum arkadaşlar. Çünkü mod ikiyi ben böyle öğrendim. Daha sonrasında burada bilmemiz gereken arkadaşlar, eğer siz birimleriniz, yani sol altta uçururken kilometre hızınız, yüksekliğiniz vesaire yazacak. Bu birimleri metrik kilometre yapmanız lazım. Eğer siz işte Amerika gibi bir yerde yaşıyorsanız direkt bunu seçmeniz gerekiyor. Metrik, bunları işte öğrenirsiniz yavaş yavaş. Gimbal takip modu ve B Ş G modu var arkadaşlar. Bu ikisi nedir? Takip modunda siz dönünce gimbal çok yavaş yavaş hareket ederek size eşlik etmeye çalışır. Yani sinematik bir görüntü verir gimbal modu. Daha sonrasında B Ş G modunu alırsanız aracı sola çekerseniz yani kamera sabit kalır. Sanki sabitlemişsiniz gibi. Yani kısaca Bir yarış drone'u haline gelir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. İşinize yarayabilir. Daha sonrasında burada birkaç şey daha göstereyim. Güvenlik kısmına geldiğimizde maksimum irtifa yazıyor. Yani max I R T F. Bu arkadaşlar drone'umuzun maksimum kalkabileceği seviye. Bunu beş yüze kadar çıkarabiliyoruz ama bir uyarı veriyor. Diyor ki maksimum uçuş irtifasını değiştiriyorsunuz. yüz yirmi metre üstünde ayarlamak yerel kanun ve düzeltmeleri ihmal edebilir diyor. Yani bu da güvenlik açısından önemli arkadaşlar. yüz yirminin üstünde zaten uçurmanıza gerek yok. Ne olur bunu nasıl kabul edersiniz? Ben kendim yaşadığım bir olay anlatayım size. Arkadaşlar drone'u uçururken evden kaldırdım ve aşağılara doğru gönderdim. Yani köyümüzün önü biraz çukur olduğu için, yani evimizin rakımından düşük olduğu için oraya vardığında, yani göndermek istediğim yere vardığında eksi beş derece yükseklikte yazdı. Ama hala yerden yüz yirmi metre yükseklikte ama eksi beş olarak algılıyor telefon. Yani bu da kalkmış olduğu yerle alakalı arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Diyelim ki yüksek bir yere uçuracaksınız. Siz yerdesiniz ve dağın üstünü çekeceksiniz. Yine bunu da bu şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. Siz yerden gönderirken yüz yirmiye çıkardınız diyelim. Dağ vardı ama dağın yarısında ve tepeye çıkamıyor. Buraya geleceksiniz. Maksimum irtifayı iki yüz kırka göre ayarlarsınız arkadaşlar ya da üç yüze göre. Bu dağın şekline göre, göndereceğiniz yerin şekline göre halledersiniz arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Daha sonrasında kumandada göstermek istediğim birkaç yer var arkadaşlar. Kumandamızın sol joystick'ini sola doğru kaydırırsa, yani sola doğru kendimize doğru çekersek arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameramız aşağıya doğru eğiliyor arkadaşlar. Bu şu an çok yavaş hareket ediyor. Bakın gördüğünüz gibi çok sinematik bir şekilde hareket ediyor. Bunun da ayarı bir sonraki videoda gelecek arkadaşlar. İşte sağa itelediğinizde yukarıya kalkıyor. Tam şu an tam karşısına bakıyor. Aşağı doğru indiğinizde bu doksan dereceye kadar iniyor arkadaşlar. Hemen doksana kadar indirelim bunu. Şu an drone uyarılar veriyor. İşte çok karanlık, G P S yok. Bunlara uymanız gerekir arkadaşlar. Sizin işte sağlığınız içerisinde. Yani drone'unuzun başına bir şey gelmemesi için bu uyarılar çok çok önemli. Ve önemli olarak şunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Siz çekim yapıyorsunuz, işte havadasınız. Telefondan bunu kontrol etmek istemiyorsunuz zoom özelliğini. Şu an hemen gelelim. Video bin seksen p altmış F P S'te. F N tuşuna basıp daha önceki gibi kameramızı aşağıya doğru çekmek istediğimizde arkadaşlar ya da ileriye doğru itelim. Bakın gördüğünüz gibi çok yavaş yavaş bu elimin hızına göre artıp azalıyor. Yavaş yavaş çektiğimde çok yavaş bir şekilde arkadaşlar zoom'dan zoom yapıyor ya da zoom'dan çıkıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ya da şöyle yapabilirsiniz. İşte biraz zoom yaparsınız, elinizi salarsınız.
Gördüğünüz gibi bu tamamen sizin işte çekim tekniklerinize göre. İleride biraz daha çekim tekniklerimi geliştirince size de bu çekim teknikleri hakkında bilgiler verebilirim. Hemen gelelim buraya tekrar video kısmına. Arkadaşlar dört K, iki nokta yedi K, bin seksen p bunları da çekim yapabiliyorsunuz. Bunların daha aşağısına izin veriyor mu bilmiyorum ama zaten bin seksen p çekim için en ideali. bin seksen ve altmış F P S görüntü arkadaşlar benim her zaman tercih ettiğim. Çünkü yani dört K bir çekim yapabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. İşte yükleyebilirim. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar sizin izlediğiniz telefonların ekranı ya da ne bileyim izlediğiniz bilgisayarların ekranı zaten bin seksen p çözünürlüklü çoğu. İşte oyuncuysanız vesaire böyle çok önemli bir bilgisayara sahipseniz o zaman dört K sekiz K çözünürlüklere sahiptir. Bu yüzden bin seksen p altmış F P S her zaman daha iyidir benim açımdan arkadaşlar. Bu tabii F P S'leri düşürebiliyorsunuz. iki nokta yedi K ve dört K olarak video şekilleri var. Şu an ekran kaydı aldığım için siz bunların hiçbirinin hepsi aynı geldi size. dört K'ya tıklıyorum, bin seksen p'ye tıklıyorum, hepsi aynı. Bunun nedeni ise arkadaşlar drone'un görüntüsü ekranımıza yedi yüz yirmi p olarak geliyor. Yani şu an sizin gördüğünüz aslında yedi yüz yirmi p. Ne kadar değiştirsem de hep aynı. Daha sonra yine video yerine tıkladığımızda buradan fotoya geçebiliyoruz arkadaşlar. Tekli, çoklu ve zamanlayıcı olarak bir resimler çekebiliyoruz. Daha sonrasında burada quick shot, işte panorama, böyle modlar var ama bunların hepsini havadayken yapıyor arkadaşlar. Bu kalkış bilgileri için vereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi drone'umuzu bir havalandıralım. Tekrar yere indirmeye çalışalım. Bakalım nasıl sonuçlar olacak. Hemen yere koyayım ve havalandıralım. Şu an arkadaşlar hata veriyor. G P S yok diyor. Buna tıklayacağız, işte kilidi aç diyeceğiz. Kabul edeceğiz ve şu an uçurabilmemiz hazır ama G P S'imiz yok. Dikkatli uçurun diyor. Şu an zaten havaya kaldırıp geri indireceğimiz için bir problem yok. Hemen arkadaşlar burada ok kısmında, yani yuvarlak ok kısmına tıkladığımızda oto kalkış geliyor. Bu oto kalkış ne? Oto kalkış, araç bir nokta iki metre irtifayı otomatik olarak kalkış yapar. Kalabalık alanlarda kalkış yapmayın diyor. Hani bu yasal uyarıdır. Kalabalık ortamlar her zaman risklidir arkadaşlar. Oto kalkışa bası tuttuğumuzda arkadaşlar üç saniyede hemen otomatik kabul ediyor ve olduğu yerden bir nokta iki metre havaya kalkıyor. Gelin bası tutalım ve kaldırış yapalım. Şu an bir nokta, yani şu an bir nokta iki metreye kalktı ve havada olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Çok çok az sarsıyor. Bakın şöyle biraz Böyle ileri geri yaparak arkadaşlar drone'umuzu kontrol edebiliriz. Tekrar kalkış yaptığımız yere basarsak iniş var. Buraya da üç saniye basılı tuttuğumuzda elimizi çekeriz arkadaşlar. Güvenli bölge için aracı kendi ellerinizle indirin dedi mesela. Şu an sinyaller algıladı. Çünkü evde olduğum için etrafımda eşyalar var. Şimdi kendim indireceğim. Joystick'in altına basıyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Hemen biraz ortalıyorum. Ve şu an iniş gerçekleşti arkadaşlar. Ekran görüntüsü anlatacaklarım bu kadardı. Normal videomuza geçelim. Fonksiyon tuşunu kullanarak birden fazla olarak bu joystick'i kullanabilirsiniz. Bu çok önemli bir çekimdir arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, yüz metredesiniz. Bir nesneyi çekiyorsunuzdur. Yavaş yavaş yaklaşarak sanki drone ile iniyormuş görüntüsü verebilirsiniz. Zaten kameranın dört x zoom özelliği var. Onu kullanmayı ihmal etmeyiniz. Benim kumanda hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi modları kendinize göre ayarlamayı unutmayınız arkadaşlar. Daha öncesinde drone kullandıysanız ona benzeyen bir ayar yapmaya çalışın. Çünkü eliniz onun pratiğine alışmıştır. Çok çok daha rahat olarak drone'unuzu kullanabilirsiniz. Drone'un ilk kalkış ve inişin nasıl olduğunu da göstermiş oldum. Umarım videomu keyifli bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Gezgin drone uçup durun.